Bir zamanlar bir çiftçinin bir eşeği vardı. Eşek artık yaşlanmıştı ve sahibine fazla bir faydası dokunmuyordu. Hatta sahibi onu açık arazide başıboş bırakmayı düşünüyordu. Bir gün eşek tarlada otlarken aniden derin ve dar bir kuyuya düştü. Kuyudan kendi başına çıkması mümkün değildi. Çok korktu ve yüksek sesle anırmaya başladı. Saatler geçerken o sırada yoldan geçen ve çiftçinin komşusu olan biri eşeğin sesini duydu. Kuyuya bakınca zavallı hayvanı orada mahsur kalmış halde gördü ve hemen çiftçiye haber vermek için köye koştu. Çiftçi komşularından yardım isteyerek kuyunun yanına gitti. Kuyunun içine baktığında eşeğin çaresiz ve gözleri yaşlı bir halde olduğunu gördü. Hep birlikte eşeği çıkarmaya çalıştılar. Ancak ne yaparlarsa yapsınlar, onu kurtarmayı başaramadılar. Çiftçi tüm çabalarına rağmen eşeği kurtaramayınca çok üzüldü. Sonunda eşeğin zaten yaşlı olduğunu düşünerek onu kuyunun içinde bırakmaya ve üzerini toprakla örtmeye karar verdi. Komşularından da ona yardım etmelerini istedi. Herkes bir kürek aldı ve kuyunun içine toprak atmaya başladı. Eşek ne olduğunu anladığında daha da üzüldü. Zaten zor bir durumda olan zavallı hayvan şimdi de sahibi tarafından diri diri gömülmek üzereydi. Bu yüzden daha da yüksek sesle anırmaya başladı. Ama ne kadar bağırırsa bağırsın, insanlar üzerine toprak atmaya devam etti. Bir süre sonra eşek aniden sustu. Herkes neden artık ses çıkarmadığını merak etti. Çiftçi kuyunun içine tekrar baktığında gördüğü manzara karşısında şaşkına döndü. Eşek sırtına düşen toprağı silkeleyerek yere döküyor ve üzerine basarak yavaş yavaş yükseliyordu. Kürekler dolusu toprak döküldükçe eşek de adım adım yukarı çıkıyordu. Birkaç dakika sonra herkesin şaşkın bakışları arasında eşek kuyunun kenarına ulaştı ve bir sıçrayışta dışarı çıktı. Özgürlüğüne kavuşur kavuşmaz hızla oradan uzaklaştı. Çünkü artık sahibinin ona olan sevgisini ve değerini öğrenmişti. Bu hikayeden çıkarılacak büyük bir ders vardır. Hayatta karşımıza birçok engel çıkar ve bazen ne yapacağımızı bilemeyiz. Ancak bu tür zorluklardan korkup pes etmek yerine onları birer basamak olarak kullanıp ilerlemeye devam etmeliyiz. Eğer eşek korkuya kapılıp vazgeçseydi kesinlikle ölecekti. Ama o sırtına gelen toprağı bir yük olarak değil, bir fırsat olarak gördü ve sonunda kurtuldu.
Bizler de hayatta karşılaştığımız engeller karşısında yılmamalıyız. Panik yerine sakin bir zihinle düşünmeli ve bu engelleri fırsata çevirerek ilerlemeye devam etmeliyiz. Çünkü her zorluğun içinde bir fırsat saklıdır. Pes etmeyin, çünkü en büyük başarılar en zor anların ardından gelir. Unutmayın, hayatın bize attığı her zorluk aslında büyümemiz ve güçlenmemiz için bir fırsattır. Başarıya giden yol sabır ve azimle döşenmiştir. Engeller sizi yıldırmasın, aksine daha da güçlendirsin. Eşek gibi siz de sırtınıza gelen yükü bir avantaja çevirin ve her darbede daha da yükselin. Hayat bazen sizi dibe çekebilir, ancak önemli olan ayağa kalkıp yolunuza devam etmektir. Vazgeçmeyenler sonunda zirveye ulaşır, her düşüş yeni bir başlangıçtır. Yeter ki pes etmeyin, inancınızı kaybetmeyin ve daima ilerleyin. Çünkü unutmayın, en karanlık an şafaktan hemen öncedir. Hayat, öğrendiğimiz ve deneyimlediğimiz her anla şekillenir. Bugün burada birlikte keşfettiğimiz bilgiler umarım zihnine ve ruhuna ilham olmuştur. Eğer bu yolculukta senin için değerli bir şey bulduysan, beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutma. Böylece birlikte daha derin keşiflere devam edebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iç huzur ve bilgelikle kal.